Ve dün yaşanan, dün akşama doğru yaşanan, bugüne de ağırlıklı olarak sarkan meclisteki olay. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri sırasında AK Parti milletvekilinden aldığı yumruk darbesi yüzünden fenalaşan İYİ Parti milletvekili Hüseyin Örs'ün tedavisi sürüyor. Kalp pili taşıyan bir hastaydı. Kalbi durma noktasına gelmişti aldığı yumruktan sonra hayata geri döndürüldü deniyor. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener yoğun bakım servisine alınan Hüseyin Örs'ü ziyaret etti.
Yer Türkiye Büyük Millet Meclisi, kavganın tarafları ise milletvekilleri. Genel Kurul bütçe görüşmelerinin ikinci gününe de ilk gün olduğu gibi gergin başladı. Bütçe görüşmeleri sırasında sözlü sataşmayla çıkan gerginlik verilen arada yumruklu kavgaya dönüştü.
Ya kardeşim önüne bak diyor adam ya. Önüne bak diyor.
Sayın Turan, arkada laf atıyorlar diyorum.
Yok ya. Ona mı soracağım nereye bakacağım? Sana mı soracağım? Kime soracağım?
Sayın Beyaz, Sayın Beyaz, Sayın Beyaz.
Allah Allah.
Kavganın hemen öncesinde İYİ Parti Milletvekili Ümit Beyaz kürsüde konuşmasını yapıyordu. Bu sırada AK Parti ile İYİ Parti milletvekilleri sıralarından sözlü tartışmaya girdi. Tartışmanın dozu yükselince oturuma 10 dakika ara verildi ancak gerginlik verilen arada da devam etti. AK Parti Bursa Milletvekili Zafer Işık'ın yumruk attığı İYİ Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs başından yaralandı. Zafer Işık'ın parmağındaki yüzük Hüseyin Örs'ün başından yara almasına neden oldu.
Kalp problemi olduğu öğrenilen Örs hastaneye kaldırılarak yoğun bakıma alındı. Örs'e mecliste ilk müdahale İYİ Parti Isparta Milletvekili Doktor Aylin Cesur'dan geldi.
Ben kendisini revire götürmek gerektiği için revire eşlik ettim. Geçen seneden pil takıldığını bildiğim için EKG çekilmesini istemiştim. EKG çekildiğinde EKG'de kalbin durma aşamasından bir önceki aşama olan kalp ritminin maalesef bozulduğunu gördük. Yapılan müdahale kalbin geri döndürülmesi, kardiyoşok tedavisidir. Çok önemli bir hadisedir.
Hastane önünde açıklama yapan İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu ise Örs'ün son durumu hakkında bilgi verdi. Meclis çatısı altında yaşanan olaya tepki gösterdi.
Hayati tehlikesi olan bir durumdayız. Bu milletin vekilliği falan değil. Bu düpedüz milletin cellatlığına soyunmaktır. Biz asla böyle bir şey kabul etmiyoruz. Bu esasında Türkiye'mizin nereye doğru gitmekte olduğunu gösteren çok önemli bir işarettir.
Akşam saatlerinde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de Örs'ü hastanede ziyaret etti. Sosyal medya hesabından Hüseyin Örs'ün sağlık durumunun iyi olduğunu belirten Akşener olayı kınadı. AK Partili Bursa Milletvekili Zafer Işık'a, İYİ Partili Hüseyin Örs'e Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzük gereği fiziksel şiddet uyguladığı gerekçesiyle genel kurula iki birleşim katılmama cezası verildi.
Bu olaya tepkileri verelim şimdi sizlere. Hastaneye kaldırılan İYİ Partili milletvekilini ziyaret eden AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, yaşananlar meclise yakışmıyor dedi. CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç ise mecliste bir milletvekilinin başına bir şey gelse bunun hesabını kim verecek diye sordu.
Aldığımız bilgi şu anda kalp ritminin düzeninin sağlanabilmesi için uyutuluyor.
AK Parti Bursa Milletvekili Zafer Işık'ın attığı yumruk sonucu fenalaşan İYİ Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs'ün hastanede tedavisi sürerken olaya tepkiler de peş peşe geldi.
Bundan böyle meclis çalışmalarında inşallah sükunetle geçer diye düşünüyoruz. Orada her türlü ağız dalaşı olabilir ama sonunda fiziki bir şeyin olmaması gerekir.
Örs'ün kaldırıldığı hastaneyi ziyaret eden AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş yaşananları bu sözlerle değerlendirdi. CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç da olaya sert tepki gösterdi.
Kendi fikirlerini söylerken AK Parti milletvekili Zafer Işık tarafından yumruklanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir milletvekili Allah muhafaza başına bir şey gelse bunun hesabını kim verecek?
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Meclis demokratik değerlerimizin ve sorunların çözümünün adresidir. Kaba kuvvetin değil dedi. Meclis Başkanı Mustafa Şentop da İYİ Parti Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu'nu aradı, geçmiş olsun dileklerini iletti.